Profesör Doktor Ömer Bolat'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Bu yıl Dünya Gümrük Günü'nün teması, konusu verimlilik, güvenlik ve refah olarak Dünya Gümrük Örgütü tarafından benimsenmiş. Burada ticaretin kolaylaştırılması, tedarik zinciri güvenliğinin sağlanması ve sürdürülebilir büyümenin desteklenmesi faydaları gözetilmektedir. Bu gayretkeş çalışmaların sonucunda ihracatçılarımızın da kahramanca çabaları ile iki bin yirmi dört yılını iki yüz altmış iki milyar dolarlık mal ihracatı ve çok muhtemelen yüz on dört milyar dolar civarında da hizmet ihracatı ile kapamış bulunmaktayız. İthalatı da eklediğimizde altı yüz altı milyar dolarlık mal ihracat ve ithalat işlemi ve yaklaşık yüz yetmiş milyar dolarlık da hizmetler ihracat ve ithalatı gümrüklerimizden geçmektedir. Dolayısıyla aşağı yukarı milli gelirimizin yarısından fazla bir dış ticaret işlemlerine aracılık eden ve dış ticaret işlemlerini yürüten önemli bir kuruluştur Ticaret Bakanlığımız. iki bin iki yılında bir nokta üç milyon adet ihracat beyannamesi varken iki bin yirmi dört itibariyle beş buçuk milyon ihracat beyannamesi, yine iki bin ikide bir nokta iki milyon ithalat beyannamesi varken iki bin yirmi dörtte üç buçuk milyon ithalat beyannamesi gümrüklerimizde, e, kontrol edilmektedir. Ve toplamda dokuz milyon gümrük beyannamesi işlemleri gümrük idarelerimizce gerçekleştirilmektedir. Bu da bir rekor olmuştur. Ülkemizin vergi gelirlerinin yüzde yirmi üçünü gümrük idarelerimiz toplamakta, Hazine ve Maliye Bakanlığımıza hemen aktarmaktadır. Burada her geçen gün artan talebe cevap vermek için gümrük idarelerimizin fiziksel altyapı ve teknik kapasitelerini geliştirmek için can siperhane çalışıyoruz. Geçen yıl iki bin yirmi dörtte Adana Çukurova Havalimanı, Bilecik Bozüyük Gümrük Müdürlüklerini hizmete açtık. Böylece gümrük müdürlük sayımız yüz elli sekize yükseldi.
Bu yıl inşallah Adana Ceyhan, Konya Ereğli, Sakarya Karasu, Bingöl İl ve Düzce İl Gümrük Müdürlüklerimizi de faaliyete geçirerek yüz altmış üçe çıkacağız. Kara kapılarında ihracat eşyasının gümrük gözetiminde bekleme süresi de üç saat kırk beş dakikaya düşürülmüş bulunmaktadır. Bu rakam dört yıl önce beş saati aşmaktaydı. Burada çalışmalarımızda yapay zeka algoritmaları, ileri analitik modellemeleri de kullanılmakta. Tüm dış ticaret işlemleri risk analizinden geçiriliyor. Sonradan kontrol gereğinde yapılabilmektedir. Bu çerçevede iki yüz elli firma Ticaret Bakanlığımızın müfettişlerince sonradan kontrol denetimine tabi tutuldu ve sonucunda bir buçuk milyar liralık ek tahakkuk ve ceza kararı çıkmıştır. Ayrıca altı bin yüz otuz üç firmanın tescil edilen yirmi bin üç yüz yetmiş sekiz gümrük beyannamesi de ikincil bir kontrole tabi tutuldu. Bunun sonucunda da altı nokta sekiz milyar lira ek tahakkuk ve ceza kararı düzenlenerek devletimizin ve kamunun gelir kaybının önüne geçilmiştir. Risk analizi ve hedefleme çalışmaları ile yürütülen operasyonlar neticesinde iki bin yirmi üç yılında yirmi üç milyar lira olan ve beş bin altı yüz vaka olan yakalama olayları e, Gümrük Muhafaza Birimimizin çalışmaları ile iki bin yirmi dört yılında değer olarak yüzde yüz otuz dokuz artışla elli beş milyar yüz yetmiş sekiz milyon T L'ye yükselmiştir. Bunun otuz buçuk milyarlık ağırlık olarak da yirmi üç tonluk bölümü maalesef uyuşturuculardan oluşmakta. Gençlerimizin ve halkımızın zehirlenmesini engelleme konusunda Gümrük Muhafaza ve Kaçakçılık Biriminde bu yoğun çalışmaları arkadaşlarımız fedakarca yapmaktadırlar. Suriye-Türkiye ilişkilerinde artık yeni bir dönem, yeni bir sayfa açıldı. Bu çerçevede Ticaret Bakanı olarak Suriye Ekonomi ve Dış Ticaret Bakanı Sayın Basil Abdülhannan ile Ocak ayının başında bir video konferans görüşmesi yaptım ve iki ülke ekonomi, ticaret ve yatırım ilişkilerini ilerletme konusunda görüş alışverişinde bulunduk. on bir Ocak tarihinde Suriye yönetiminin yürürlüğe koyduğu ve Türkiye için değil, bütün dünya ülkeleriyle olan ticaretleri ve bütün komşu ülkelerle ticaretleri için geçerli olan tek gümrük rejimi uygulamasının bazı kesimlerce yanlış anlaşıldığını ve bazılarınca da art niyetli çarpıtmalar yapıldığını ve bir kafa karışıklığı doğurduğunu üzülerek müşahede ettik. Bunun üzerine yaptığımız temaslar çerçevesinde Ticaret Bakan Yardımcımız Mustafa Tuzcu Bey'i görevlendirdik. Suriye Kara ve Deniz Sınırları Otorite Başkanı Kuteybe Bedevi ile bir video konferans gerçekleştirildi. Akabinde geçen hafta Perşembe günü Türk Hava Yolları'nın Şam'a yaptığı ilk seferde Mustafa Tuzcu Bey başkanlığında gümrükler ve uluslararası anlaşmalardan oluşan bir teknik ekibi Suriye, Şam'a göndermiştik. Orada ekonomi, gümrükler ve Ticaret Bakanlıkları ile yapılan görüşmeler neticesinde Suriye'de bazı ürünlerin gümrük vergilerinin gözden geçirilmesi hususlarında da mutabık kalındığını sizlere ifade etmek istiyorum. Suriye bu hafta itibariyle yakın dönemde Suriye'ye ihracatımızda ortaya çıkan, öne çıkan tavuk yumurtası, un, mısır, gıda ürünleri, bazı demir çelik ürünleri, süt, krema, hijyen ürünleri olmak üzere iki yüz altmış dokuz üründe gümrük vergilerinde indirime gitme kararı almıştır. Önemli ölçüde indirimler yapmıştır. Dolayısıyla ortada Türkiye'ye yönelik olarak alınmış bir karar şeklinde sunulmaya çalışılan bir durum kesinlikle yoktur, mesnetsizdir. Diğer taraftan Irak'a açılan kapımız olan Habur'dan Irak üzeri, Kuzey Irak üzerinden Suriye'ye ihracat yapıldığı, bunun da terör örgütlerine menfaat sağladığı şeklinde ki iddia da tamamen çirkin ve mesnetsizdir. Her gün Habur'dan yapılan çıkışları kontrol ediyoruz. Mal sevkiyatında mutat akışın üzerinde önemli bir artış yok. Zaten Kuzey Irak'a girdiği zaman da çok yüksek oranlı gümrük vergileri ödemek zorunda. Oradan Suriye'ye geçebilmek için yine gümrük vergisi ödemek zorunda. Dolayısıyla kulaktan dolma, birisi şöyle demişti, aa birisinden duydum böyle demişti gibi e, sözlere itibar edilmemesi gerekiyor.
Ve mesleki dayanışma konularına katkıları nedeniyle Gümrükler Genel Müdürlüğü'nden ticaret uzmanımız Sayın Erdem Öztürk. Türkiye'nin dört bir yanındaki Dünya Gümrük Örgütü Liyakat Sertifikası hak sahiplerini bir kez daha canı gönülden tebrik ediyoruz.